Kazakistan'a gideceğiz. Şimdi Astana dünden bu yana Suriye görüşmelerine ev sahipliği yapıyor. 19. kez bir araya geldi taraflar. Suriye'de istikrarın sağlanması hedef. Hemen dönelim o noktaya ve Astana'dan bize Janar Salıbay aktaracak görüşmelerin ikinci gününden notları.
Teşekkürler Coşkun Ozan. Evet, Astana, <clears throat> Suriye konulu Astana görüşmelerin 19.sü sona erdi. 2 gün süren görüşmelerde garantör ülkeler Türkiye, İran ve Rusya heyetleri ikili ve üçlü görüşmeler yaptı. Bugün de az önce yapılan <clears throat> heyetler arası görüşmeler sonrası basına açıklamalarda bulundu. Ayrıca tarafların ortak bildirisi de yayımlandı. Taraflar 19 Temmuz 2022 tarihinde Tahran'da yapılan üçlü zirve rehberliğinde varılan Suriye krizine barışçıl çözüm arama konusundaki çalışmaların devam etmekte olduğunu açıkladı. Garantör ülkelerin temsilcileri 2 gün süren görüşmelerde İdlib gerginliği azaltma bölgesindeki durumu ayrıntılı şekilde görüştüklerini açıkladı. Aynı zamanda Suriye'nin egemenliği ve yanı sıra komşu ülkelerin milli güvenliğini tehdit eden ayrılıkçı gündemlere karşı ortak çabalarını devam edeceklerini kanıtladılar. Ayrıca Suriye'nin çeşitli yerlerinde terör örgütlerinin ve bunların farklı adları altındaki bağlantı gruplarında artan varlık ve faaliyetlerini kınadı. Ayrıca görüşmeler sırasında ve basın toplantısı sırasında mültecilerin ülkelerine dönmesi konusunda özel dikkat çekildiği açıklandı. Garantör ülkeler İsrail'in sivil altyapı ve Suriye'deki askeri saldırılarını kınadı. Bu saldırıların uluslararası hukuk, uluslararası insancıl hukuk ve Suriye'nin egemenliğini ihlal ettiğini açıkladı. Suriye Anayasa Komitesi Yazım Komisyonu'nun 9. turunun Suriyeli tarafların yapıcı yaklaşımıyla mümkün olan en kısa sürede gerçekleşmesi gerektiğini açıkladı. 3 garantör ülke Suriye'deki asıl ikamet yerlerine dönüş vatandaşların dönüşlerin uluslararası hukuklara uygun en kolay şekilde yapılması gerektiğini vurgu çekti. Toplantıda yer alan taraflar Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği ile diğer uluslararası uzman kuruluşlar dahil olmak üzere tüm ilgili taraflarla çalışmalarının devam edeceğini açıkladı ve bir sonraki 20. Suriye konulu Astana görüşmelerinin 2023 yılında yapılacağını belirtti diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay Astana'dan aktardı. Suriye görüşmelerinin 19.sü gerçekleştirildi.